Ve bugün üzerinde yaşamış olduğumuz topraklarda geçmiş dönemlerde farklı iktidarlar, farklı düşünceler, farklı yapılar, farklı krizler yaşandı ama hiçbir dönemde bu vatanın devlet yapısı tartışma konusu olmadı. Bu vatanın, burayı vatan yapan milletin fertleri ve milletin yapısı tartışma konusu olmadı. Bugün neler tartışılıyor bakınız. Genel Başkanımız geçen bir tweet attı. Çok manidar. Bir grup üniter devleti anlatıyor. Bir grup başka bir yapıyı anlatıyor. Ama nedense kimse bu üniter devletin gerekliliğini savunmuyor. Yani işin siyaseti, işin edebiyatı bir tarafa, asıl olana kimse gelmiyor. Ve bu zifiri karanlık ülkeyi öyle bir hale getirdi ki bize hocamızın o zaman ikaz ettiği ve hatırlattığı temel mantığı ispat etmeye başladı. Evladım, bu ülkede Bağımsız Türkiye Partisi ekibinin dışında ülkenin sahibi yoktur. Şimdi biz bunu yaşıyoruz. Nasıl yaşıyoruz? Sözüm ona Cumhuriyet'in kurucusu olan parti bugün Cumhuriyet tartışmasının en önünde gidiyor. O değirmene su taşıyor. Milliyetçilik üzerinden yıllardan beri insanımızın üzerinde baskı kurmuş olan ve milliyetçiliği kimseye bırakmayan ekip şu anda Türk milliyetçiliğini ayaklar altına alıp yok sayıyor. Diğer taraftan dindarlıkla bu ülke insanının oylarını toplayanlar dini bütün kurumları yıkmış, din adamı yetiştirmek üzere açılmış olan meslek liselerinde Resulullah Efendimiz'i reddeden gençler yetişiyor. Demek ki zifiri karanlık aynı zamanda bütün sahte kalelerinde yıkıldığını ve bu ülkenin gerçek sahiplerinin kimler olduğunu da ortaya koyuyor, ispat ediyor. Bugün bizim meselemiz kendimizin farkına varmaktır. Hangi günler için yetiştirildiğimizin, hazırlandığımızın, üzerimizdeki büyük sorumluluğun farkına varmaktır. Ve bu sorumluluğun farkına vardığımız zaman işte o zaman gereğini yapmaktır. Bakınız, biz bir avuç insanız, ne yapabiliriz gibi düşünebilirsiniz.
Ama seksende bir kişi olarak yola çıktım diyen Haydar Baş bir tane değil binler oldu. Onun davasını sırtlayan binler var şimdi. Ben bu ülkenin bağımsızlığına kendimi adadım diyen bir genel başkanımız var şimdi. Gençler umudunu kaybetmiş. Geleceğini başka ülkelere gitmek üzere kurgulamış. Hayallerinden vazgeçmiş. Ve biz artık bir şey yapamayız. Bu ülke elden gitmiş gibi bakıyor. Geriye dönelim. Ben bir kişi yola çıktım diyen Haydar Hoca neler başarmıştı? Bakın çok basit bir şey. bin dokuz yüz altmış yılında Vatikan'da toplanan Büyük Konsül dinler arası diyaloğun temellerini attı. Ve bu atılan temellerin sembolik göstergesi milenyum yürüyüşü olarak hazırlandı. Yani iki bin yılında Papa İstanbul'a gelecek, oradan Kudüs'e bir yürüyüş gerçekleştirecek Anadolu topraklarından ve bu sembolik olarak bu toprakların kutsanması ve artık Hristiyanlığın bu topraklar üzerine yayılması üzerine kurgulanmış bir projeydi. Ve bu projeyi durduran bir tek adam vardı, Profesör Doktor Haydar Baş. Bir adam ne yapabilir? Bir adam bir dünyanın kırk beş yılda kurmuş olduğu büyük projeyi yırttı attı. Bin sene daha geçmesi lazım aynı yürüyüşü yapmak için plan kurmalarını. Az önce İbrahim Bey anlattı o televizyon yolculuğunu. Her birimizin binlerce anısı var. O zamanlar ben çok iyi biliyorum. Sayın Profesör rahmetli Şaban Karataş Hoca, Nevzat Yalçıntaş Hoca çıktılar, Türkiye'yi turladılar bir televizyon kurmak için. İlk özel televizyonu Özal kurmuştu oğlunun üzerinden. İkinci bir televizyon kuralım diye Hilal T V adını koydular. Bir Türkiye'yi gezdiler. O zamanın parasıyla büyük bir para da topladılar. En son geldiler, dediler biz bu işi yapamayız. Ama Haydar Hoca ne yaptı? Ceketimi satar, bu televizyonu bir odada kurarım dedi. Kaç yıldır Meltem hayatta? Bugün Sayın Genel Başkanımızın da desteğiyle Meltem T V haber kanalları içerisinde birinci sıraya yükseliyor.
Biz kendimizin farkına varacağız. Biz büyük bir sorumluluk taşıyoruz. Bu zifiri karanlığı delecek, aydınlığa çıkaracak bir tek ekip vardır. Bağımsız Türkiye Partisi ekibidir. Bağımsız Türkiye Partisi'nin gençleridir, kadınlarıdır, ihtiyarlarıdır. Topyekün Bağımsız Türkiye Partisi fertleridir. Bakınız, artık bu dava üçüncü neslin sırtına doğru yükleniyor. Adım adım kök saldık. Toprağa öyle güçlü bir kök saldık ki biz kendimizin farkında değiliz. Bir ot çabuk biter. Ot hemen yeşerir, baharı görür, yağmuru görür, yeşerir. Ama güneşi görer, görür, solup gider. Ama bir ağaç önce köklerini salar, ondan sonra toprağın yüzüne çıkmaya başladı mı yüzyıllarca o toprağın üzerinde dimdik durur. İşte Bağımsız Türkiye Partisi hareketi, iman ve insan davası böyle ulu bir çınardır. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun ki bunun bir ferdi olmayı bizlere nasip eyledi. Bugün bunun farkında olmamız lazım. Bu misyonun farkında olmamız lazım. Az önce konuşuyorduk Nihat Başkanım'la. Üçüncü nesle bunu devrediyoruz. Ama görüyoruz ki bazı arkadaşlarımız çileleri omuzlamış olmalarına rağmen kendilerince bir kulvara girmiş. Evlatlarını her şeyden sakınır. Neden sakınıyor? Ya işte biz çok koştuk. Onlar biraz koşmasınlar, düşmesinler, dizini yarmasın, başını yarmasın, kolunu kırmasın. Peki nasıl yetişecek? İman ve insan davası bir bütündür. İnsanı davaya yetiştirir. İnsanın büyüklüğü davasının büyüklüğüyle orantılıdır. Onun için siz aleme, cihana böyle meydan okuyan bir davanın ferdiyseniz, cihana meydan okuyan büyüklükte bir karakter sahibi olursunuz. Eğer bu yolda yürümezseniz, evlatlarınız da bunun içerisinde tutmaz. Adeta onları koruma zinciri adı altında bu davanın dışında tutarsanız, bir süre sonra elinizden kayıp gittiğini, o çocuğun başkalarının malı olduğunu görürsünüz. Böyle kutsal bir davayla hem bu dünyasını hem ahiretini kurtarma gibi büyük bir imkanı kendi evladınızın elinden almış olursunuz. Hocam çok dikkat ederler.
Hocam bakardı bir arkadaşımız, eğer o davanın içinde ailesiyle yoksa, çocuğuyla yoksa bu davada samimi değil derdi. Niye? İnsan sevdiği, seçtiği, kurtuluş gördüğü yere en çok sevdiklerini getirir. Ailesini önce oraya getirir. Çocuğunu önce oraya getirir. Niye? Kurtuluş bu gemidedir diye. İşte bu gemide kurtuluş olduğunu bile bile eğer biz evladımızı bundan esirgersek, bu teşkilatın dışında tutarsak, yanında değil de onu kenarda tutarsak, o zaman ona en büyük kötülüğü yapmış oluruz. Bugün karşı karşıya olduğumuz en büyük tehlikelerden bir tanesi budur. Onun için her şeyimizle, tüm samimiyetimizle, varımızla, yoğumuzla bu davanın içinde olduğumuzu ispatlamak zorundayız. Ve bugün işte o gündür. Bugün işte o gündür. Birileri bekliyordu ki Haydar Hoca bu dünyadan rihlet ettikten sonra bu dava biter. Hayır, bu dava ezelden ebede yürüyen bir davadır. Hak davanın tam merkezidir. Bizler bir ömrü onunla yaşadık. Allah'a binler şükürler olsun. Büyük sorumluluğumuz var. Bizden sonraki nesil bu davayı bizden daha ileriye götürecek. Ama biz onlara kol kanat gereceğiz. Bazı köprüleri omuzlarımız üzerine kuracağız. Bakın karıncalar vardır, karıncalar. Sel gelir bazen, sel geldi mi her yeri basar. Ama karınca toplumu ayakta durmayı öğrenmiştir. Nasıl? Öyle bir kenetlenirler ki, İzlersiniz onu belgesellerde. Karınca karıncaya, karınca karıncaya, binlerce, on binlerce, yüz binlerce karınca el ele tutuşur, kenetlenir. Bir bakarsınız suyun üzerinde bir köprü kurmuş, karşı tarafa bütün bir karınca topluluğunu taşımış. Hayatta kalmış. Zifiri karanlıkta ayakta kalmanın formülünü mü istiyorsunuz? El ele tutuşmaktır. El ele tutuşmazsanız ayağa kayar gider. Kopar gider. Ama herkes el ele tutuşursa hiç kimse o uçurumdan aşağıya düşmez. Bazı arkadaşlarımız kendilerinde bir şey gördüler. Zannettiler ki bizim bir özelliğimiz var. Evladım, sende görünen Haydar Hoca'daki güzellik. Sendeki ses ondan geliyor, sendeki nefes ondan geliyor. Sen bunun farkında olmadın. Bende bir şey var. Çıktım bir kenara. Dedim ki ben şöyle meyveli dalım. Benim efendim bu kadar gür bir kolum var, bu kadar gür yaprağım var. Ama şunu bil ki hangi dal olursa olsun gövdeden koparsa kurumaya mahkumdur. Ayakta duramaz.
Bu gövdeyi terk edip bir kenara çıkanlar ne kendini koruyabilir, ne davasını koruyabilir, ne imanını koruyabilir, ne insanlığını koruyabilir. Şu kampa geldiğimizde beni en çok memnun eden Genel Başkanımıza minnetlerimi sunuyorum. Bak ben kendi adıma bu kamp düzenlenirken kaç kişi gelebilir acaba? Çok büyük ekonomik sıkıntı var. Ulaşmak çok zor. İnsanlar bunu nasıl yapacak diye düşünüyordum. Benim tahayyülümün çok üstünde insan buraya geldi. Niye? Çünkü herkes şunun farkında. Biz bir araya, araya geldiğimiz zaman her birimizin yüzünde bir Haydar Hoca görüyoruz. Buna ihtiyacımız var. Bu bütünlüğe ihtiyacımız var. Bu birliğe ihtiyacımız var. Kim bundan dışarıda kalıyorsa kaybediyor. Genel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Niçin? Bu davayı sırtlandı. Bu çok büyük bir dava. Bugün birileri sırf bu davayı sırtlandığı için onun üstüne geliyor. Gelecekler. Bu işin kaderidir. Hocamın yaşadığı kader de budur. Dava insanlarının yaşadığı kader budur. Çile çektirecekler, sıkıntı verecekler, eza verecekler ama biz her halükarda ayakta duracağız. Ve herkes bilsin ki biz Bağımsız Türkiye Partisi'nin gençliği olarak Atatürk'ün hitabesindeki muhataplar biziz. Bu ülkenin gerçek sahipleri biziz. Ve bunu başaracağız. Çok teşekkür ederim.